Anneciğim ellerini yıkadın mı bakayım sen? Ha?
Bak tertemiz.
Of, aferin sana pamuk elli.
Oh.
Anne, çok açım ben ya. Hadi yemek koy bana.
Ay oğlum iyisin değil mi ya?
Ya annem, iyiyim dedim ya ya bir şeyim yok merak etme. Hadi bak ben çok açım, yemek koy bana. Cemre nerede? O niye gelmedi?
Oğlum o fazla mesaiye kalacakmış. Sonra gelecek. Hadi, hadi ye sen. Zeynep. Kızım sen iyi misin?
İyiyim anne, niye?
Böyle bir durgun gibisin. Rengin de bir solmuş gibi.
Yok, yoğun ya şu sıralar. Ondan herhalde.
Duyan da şirkette patron sanacak ha.
Allah Allah. Ay, çalışanlar her zaman patronlardan daha çok yorulur. Bunu sen daha iyi biliyorsun.
Emre. Oğlum. Anneciğim bak bu villaya taşınma işini sen bir daha düşünsen ha?
Düşünecek bir şey yok anne.
Bak oğlum yapma böyle ne olursun. Çok üzülüyorum ama.
Annem. Emre. Bir kez de beni dinlemek ister misin?
Abla hiç başlamayalım şimdi, tadımız kaçmasın yemekte.
Emre. Bak sen böyle yaparak sadece annem ve Muzaffer Bey değil, hepimizi, hepimizi üzmüş oluyorsun. Farkında mısın? Bakalım hatırlayacak mısın? Aysun böyle daha çok küçüktü. Böyle ateşi çıktı. Biz onu apar topar hastaneye götürdük. Annem işteydi, evde yoktun sen. Gittik hastaneye. Böyle doktor bir sürü ilaçlar yazdı da yazdı, yazdı da yazdı. Cepte beş kuruş para yok. Biz ilaçların hiçbirini alamadan döndük eve. Kös kös oturuyoruz. Çok üzülmüştük, ağlamıştık. Sonra sen bir anda yok oldun gittin. Dedik nerede bu? Sonra bir geldi elinde ilaçlarla. Almış hepsini. Biz Cemre'yle inanamamıştık. Hatta sen ilaçları çaldın falan zannetmiştik. Sonra sen de İşte eczacı gönül rızasıyla verdi borç olarak demiştin. Hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım.
Sonra biz ertesi gün gittik eczaneye, ilaçların parasını ödemeye. İçeri bir girdik. Bu böyle yerlere paspas atıyor. Bak, inan- ben inanamamıştım biliyor musun seni öyle görünce. Cemre'yle şok olduk biz. Bir de zavallım çok böyle ayıp bir şey yapıyormuş gibi böyle utandı, sıkıldı. Sen var ya o zaman da tatlıydın ha. Tabii daha tatlıydın da. Ya. İşte ben o gün anladım. Biz beraberken çok güçlüyüz. Çok güzeliz. Ben o gün bizim beraberken her şeyi aşabileceğimizi, her şeyi yapabileceğimizi anladım. Biz biz olduktan sonra önümüzde arkamızda hiçbir şey, hiç kimse duramaz. Sen biliyor musun ben o günden sonra senden güç aldım hep. Sadece ben değil tabii ki. Aysun, Cemre, hepimiz. Hep dedik ki birimize bir şey olsa arkamızda Emre var. Yine bugün söylüyorum. Bana bir şey olsa arkamda dağ gibi, aslan gibi kardeşim var. Sana bir şey olsa Aysun var, değil mi? Cemre var. Ben hep varım. Biz beraberken her şeyiz. Dağılırsak biz olamayız. Hiç bilmiyordum ben bu olayı bak. Sen üzülürsün diye ben sana hiç söylememiştim.
Ben de hiç hatırlamıyorum.
Sen daha çok küçüktün çünkü aşkım.
Ne yaptın abla ya?
Emre. Ayrılmayalım.
Dağılmayalım. Sen bizim arkamızdan değil, yanımızdan yürü hep. Yanımızda ol bizim. Sevgimizi, acımızı, her şeyimizi paylaşalım yine. Ne olur bizle gel villaya.
Şerife tutsana şunu.
Ha, ver abla. Ay.
Şerife.
Abla ya.
Ay, ay ne kötü kokuyor bu ya. Rutubet kokuyor. Vallahi bunlar Nuh Nebi'den kalmış be. Var ya. Buraya şöyle güzel eşyalar gelsin. Burası cıvıl cıvıl olacak. Villa öyle parlayacak ki güneş ben artık bir daha doğmuyorum diyecek.
Abla ağzından yer alsın ya. O senin söylediğin kıyamet gibi bir şey.
Yok kız korkma. Pıtırcık. Tuğba buralara geldi mi hiç?
Yok. Gelmedi abla.
Ha iyi. Geldiği zaman onu hemen yaka paça dışarı atıyorsunuz. Sakın Muzaffer Bey'in yanına yaklaşmasın. Ya adam onun yüzünden burnundan soluyor be.
Abla zaten Muzaffer Bey'in kesin talimatı var. Bir santim giremez içeri bir daha.
Sen yine de dikkat et. O manyak. Onu kapıdan kovsan bacadan girer. Mutfaktan kovsan lavabodan çıkar. Tuvaletten kovsan klozetten fışkırır.
Tamam tamam merak etme.
Lütfü nerede? Hı? Ya ben ona burada nöbet tut diyorum Tuğba için. Bu adam ne halt yiyor, nerede? Ay. Ay bu Tuğba bana herhalde uzaktan enerji gönderiyor. Ay o kadının ne pis bir aurası var ya. Bastı bana. Ben çıkıyorum, hava alacağım. Sen devam et.
Olur abla.
Abla. Bak ben sizin her zaman arkanızdayım, yanınızdayım. Ayrı evlerde yaşıyoruz diye bu değişecek diye bir şey yok ki. Asla değişmeyecek. Ben hep sizin yanınızda olacağım, birlikte olacağız. Ama Muzaffer Bey, ben o adamla yaşamak istemiyorum ve bu konudaki tavrım çok net.
Ya üzülmeyin. Ben iyiyim gerçekten. Hem kalacak yer de buldum.
Nasıl yani? Nerede kalacak yer buldun oğlum? Sen nerede kalacaksın ya?
Otelde. Kemal Bey bana oda verdi bir tane. İşte yani kendime özel. Eşyalarım falan da var içinde. İyiyim ben, beni merak etmeyin ya. Ya hem ayrı şehirlerde değiliz ya.
Hayır Emre. İzin vermiyorum. Orada kalamazsın.
Anne bir sakin olur musun?
Hayır dedim. Annen olarak ben böyle bir şeye razı değilim, tamam mı? İzin vermiyorum. Orada kalamazsın dedim. Kemal'in otelinde kalınmayacak. Anladın mı sen?
Ne bekliyordun Allah aşkına? Birlikte
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.